Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bomba gibi haberlerle karşınızdayız. Ünlü oyuncu Ümit Erdim, ünlü oyuncular olan Mert Yazıcıoğlu ile sevgilisi Afra Saraçoğlu'nun birlikte resimlerini yayınlamış ve onların Mert ve Yazıcıoğlu sevgilisi Afra Saraçoğlu'yla pozunu reyting notuyla paylaşmış. Ve herkes bunun beğeni toplamış, herkes tarafından beğenilmiş ve bizler de o resimleri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bildiğimiz gibi Afra Saraçoğlu şimdilerde Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu ve herkes tarafından çok seviliyor ve reytingleri kırmaya devam ediyor. Bugün bizden bu kadar. Hoşça kalın.